Elelelelelelele. Kanka ben sorunu şimdi anladım.
Evet.
Senin sesin çıkmıyor. Sesini yükselt.
Sıcak.
Ne? <laughs> Selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yanımda
La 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 la.
tavuğu var. Evet. <laughs> Hoş geldin.
Superman beni kıskandığı için oldu. Ben Chicken Man.
Tamam kanka.
Ben
Şimdi bugün ne oyun oynayacağız? The Hive'da. Söyle. Söyle hemen.
Kerem'i dövmeci.
Ne? Evet arkadaşlar. Ben oyumu verdim. Görüyorsunuz zaten siz.
Arkadaşlar ben Kerem'e bunu daha söylemedim. Kerem de daha yeni öğrenecek. Kanka bu kostüm ücretsiz dağıtılıyor. Skinler kısmından haberiniz olsun.
Ne? Bana da ver. Arkadaşlar ben bloğumu seçiyorum. Tabii ki de bu. Eğer sessiz söylersem nane yerim çünkü.
O reis ya metal parçası seçti.
Hemen değiştirmem lazım. Anam değiştiremedim ya.
Kılıç mı seçildi?
Evet. Haberi bile yok arkadaşlar çocuğun. Arkadaşlar ben burada duracağım. Hatta şurada dursam daha iyi olur.
Oy! Son saniye saklandım.
Ay, adam geliyormuş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar saklambaç oynuyoruz.
Ya kanka yanındaki adam emoji attı ya.
<laughs>
Gördü gel seni öldürecek.
Evet arkadaşlar şu anda beni bulmaya çalışıyorlar ama asla bulamayacaklar. Arkadaşlar bir ara bunu söylemeli miyim bilmiyorum ama bir ara Kafadar bu oyunda <laughs> efsanevi şeyler yapmıştı. Ustayım demişti ve gerçek ne biliyor musunuz?
Son bir saniye kala seni öldürdüm mü?
Hayır. O da var da. Sus onu deme vallahi döverim. <laughs>
Arkadaşlar bakın şimdi bak.
Neyse arkadaşlar şuradan kışkırtma menüsünden güzel bir tane lama bloğunu Allah. Evet yaptım. İnşallah Kafadar Allah buraya geliyorlar. Tamam. Elimde kılıcımla duruyoruz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Kafadar bence kesinlikle beni gördü. Birazdan ebelenmeye gidiyor bakın.
Kanka ben sen nasıl göreyim? Yanımda dört.
Arkadaşlar. Tamam. Oh. Oh. <laughs> Ölüyordum arkadaşlar az kalsın. Vallahi önümden geçtiler. Bu arada arkadaşlar seni nasıl görmüyorlar? Kurgu demeyin. Bakın şu anda ben seçtiğim bloğum. Kafadar duymasın diye yapıyorum. Yoksa var ya.
Ben seçtim biliyorum. Tam 2 dakika olunca olacağım ben ya bence.
<clears throat> Mesela.
Kanka etrafımda 4 kişi var. Şu an yanımdaki bütün bloklara vurdular. Tek ben kaldım.
Buraya gelemezler ya, değil mi? Buraya bakmazlar ya. Bakmazlar, bakmazlar. Arkadaşlar vallahi billahi uykum geliyor ya. Bunlar beni ne zaman bulacak ya? <laughs> Neyse dur. Bir tane lama balonu patlatacağım ama şimdi olmaz çünkü çok yakınımdalar.
Yanımdaki bloğu vurdular.
<laughs> Bismillah. Kanka. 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 Oh. Oh. Allah'tan gitti. Allah. Gelme. Gelme. <laughs> Ay, çok kötü. Çok kötü, yanımdaki bloğa vuruyorlar.
And his name is John C.
Kanka üstüme çıktı bir adam.
<laughs>
Yakında arkadaşlar merak etmeyin. Benim povum da eklenecek.
Sen de mi kayıt alıyorsun?
Alacağım yakında.
Vay arkadaşlar. Ne oluyor <laughs> kanka sanki?
Yanımdaki bloğu vuruyorlar hala. Bir kişi.
Kankam var ya arkadaşlar şu an ölmek üzere.
Gitti, gitti, gitti. Kimse yok yanımda. 0 kişi, 0 enerji.
Şu an var ya etrafımda öyle bir adam var ki. Lama balonu patlatacağım, patlatamıyorum ya. Ya arkadaşlar beni ebeleyecek ama ben kuvars bloğuyum. Ana.
Ben kazandım. Herkes buraya baksın.
Vay çıkış jockey.
Chicken jockey.
Murder Mystery için. Ay pardon. Tamam arkadaşlar ben burada bloğumu seçiyorum. Bunu seçiyorum. Görüyorsunuz.
Ben bunu hiç oynayamıyorum ya.
Arkadaşlar bunun adını değiştirmişler Bedrock'ta. Bunu yapmışlar.
Lan. Aha ben buldum saklanacak yerimi. Kanka ne biliyorsun söyle, ben de söyleyeceğim.
Varil.
Doğruyu söylüyorsun değil mi kanka?
Aynen ben zaten doğruyu söylerim.
Kanka ben şu an bir bloğum ama
Sen nesin? Sen de söyleyecektin.
inanmıyorum sana çünkü ben şu an.
Ya niye inanmıyorsun? Ben doğruyu söyledim ama.
Çıkacak şey.
Arkadaşlar benim var ya çok iyi bir yere saklanmam lazım.
Kanka vallahi de.
Kanka. Ya sen beni öldüreceksin, o yüzden söylemeyeceğim.
Kız, kanka videodayız, ciddi yapmayacağım. Bak.
Kanka sen de bloğunu söylemedin, bana ne?
Tamam, ben karpuzum.
Kanka. Sen çiftlikte miydin? Çiftlik evinde miydin? Yanından geçen kişi şey miydi? Fıçı mıydı? <laughs> O bendim işte.
Bir zıplasana, bir zıplasana.
Dur neredesin?
Ha, geldi, geldi zıplama, geldi zıplama, saklan.
Allah.
Kanka sen çiftliğin köşesindeki hani cama yakın yer var ya, boş ya bir tane.
Ha evet. Evet oradayım ben.
Reis ya. Ben hani arkada böyle karpuzlar var ya 5-6 tane buradayım.
Ha. Ay gelmiş harbi. Arkadaşlar ben kafadara güvenmiyordum. Şunlara bakıyordum ama gerçekten burada da varmış.
Kanka kaç kişi var altımızda?
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Çok tehlikeli ya şu an. Şuna baksanız arkadaşlar, burada bir sürü kişi var.
Kanka yanımıza biri çıktı. Yanımıza biri çıktı.
Tamam. Hiç sıkıntı yok. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illahu. Babati ve ma fillan. Aa, aa düştü. İşte bu be. İşte bu be. Ama tekrardan çıkıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
Kanka geliyor.
Gelme ne olursun gelme. Gelme. Aa, geldi. Allah belanı. Yürü yürü.
Geldi.
Arkadaşlar. Allah Allah, kafaların yanından geçiyorum. Kafaların <laughs> yanından geçiyorum. <laughs> Aa, git git. <laughs> Oha. Oha. Arkadaşlar herkes beni kovaladı. Ya bir hile var ya.
Kanka arkana bak. Arkana bak kanka, arkana. Kanka bak bana ne yaptılar?
<laughs>
Geldiler bak bütün karpuzlara vurdular. Sonra yanımdaki buğdaylara vurdular. Bana baktılar. Arkaya dönüyor. Bana baktılar. Arkaya dönüyorlar. Geldiler beni öldürdüler.
Ay. Kanka oğlum beni avuç içiyle koymuş gibi buldular ya. Hile var bence.
Aga be reis.
Harbi arkadaşlar gördünüz mü siz? Beni bulurken detaylarını gördünüz mü? Ben görmedim açıkçası.
Kanka yok kanka. Arkada bir sürü varil vardı bak. Saklanabilecek. Bir sürü varil vardı. Gittiler ilk önce onlara vurdular. Sonra tek tek varil sen kaldın. <clears throat> Kazandık.
Aha evet, biz kazandık.
Oldum. 14 seviye oldum.
<laughs> Arkadaşlar 14 seviye mi olmuş? Tamam.
Steve Lava Chicken.
<laughs> Kanka yapma şunu. Vallahi telif yiyeceğim.
Kanka aşağıda düğün var. Kanka. Kanka yine aynısını yapalım mı?
Tamam. Yok yok, ben başka bir şey seçeyim bu sefer. Arkadaşlar bunu seçiyorum. Bunda
Dedim bir saattir aşağıda düğün var, beynim patlayacak.
merak etme, birazdan biter.
Ama kanka gelin erkeğe benziyor da biraz sıkıntı olmaz değil mi?
<laughs> Kanka beni çok güldürdün. Allah.
Arkadaşlar anlayanlar yorumlara yazsın. Kerem anlamadı.
Ben anladım arkadaşlar.
Ne o?
Gay.
Hayır.
Cinsiyet değiştirdi.
Cin düğünü.
Ay! Tövbe tövbe.
Aa!
Arkadaşlar görüyorsunuz, arayıcı arıyor şu anda. Buğdaya neden vuruyor anlamadım. Buğdayda saklanma yeri mi var anlamadım ama. Hemen şuradan emojimizi biz bir çakalım. Lama balonumuzu patlattık. Lan! Arkadaşlar <laughs> chat'e bakın. Ulan.
Ben olsun ama ben biliyorum kanka, gördüm seni.
<laughs>
Lan nereden biliyorsun?
Buğday mı? Buğday olunuyor mu?
Hay hay.
Ha, hay be. Allah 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 Allah. Abi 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 gelmeyin.
Kanka benim olduğum yere daha hiç kimse gelmedi.
Arkadaşlar ölüyorum. Hakkınızı helal edin. Bismillah.
Geber, geber.
Ne diyor arkadaşlar, görüyor musunuz mu? Yemin ederim var ya geliyor. Aa geliyor. Kemerememe öldü. Ulan eşek arkadaşlar, görüyor musunuz mu? Bir de beni destekliyormuş gibi yapıyor çakal.
Merdivenden yukarı mı çıkıyorsun?
Evet.
Benim olduğum yer. Dur kanka, yardıma geldim kanka. Yardıma geliyorum.
Arkadaşlar son anda saklandım. Tamam tamam. Kanka sen saklan saklan. Saklan, adam üstüne çıkıyor.
Ha tamam. Tamam kanka, ben saklandım. Huu, arkadaşlar var ya, adam tam bir kerizin teki. <laughs>
Kanka adam gitti, çık çık. Neredesin? Ben buradayım bak.
Buradayım buradayım. Zıplıyorum zıplıyorum.
Heh.
Kanka ben saklanıyorum, görüşürüz.
Kanka iyi bu arada. İyi kaçtık ikimiz de.
Vallahi ben çok iyi kaçtım arkadaşlar. Oh. Adam noob ama noob olmasa <laughs>
Kerem eziyordu.
vallahi gidiyorduk arkadaşlar.
Kanka Cobblestone'un arkasında bir tane buğday yeri var ya.
Evet.
Orada saklanıyordum ben de. <laughs>
Ne?
Kanka lamamızı patlatalım. Kanka sen de bir şey patlatsana ya.
Ben de. Hemen.
Vız vız. Az. Kanka biri geliyor. Biri geliyor.
Yok yok, gelmiyor oğlum. Aa geliyormuş. Aa arkadaşlar bu şey. Beni yakalamaya çalışan adam galiba.
Noob noob.
<laughs> Vallahi noob, bir şey söyleyeyim mi? Şuradaki arkadaşlar şeylere baktı, karpuzlara baktı. Bir baktı ben değilim. Arkadaşlar bu arada bilgisayarıma ben güç yükseltme yaptım. Beğendiniz mi? İnşallah beğenmişsinizdir. Evet kankam da burada. Reis.
Kanka bu böyle yazılıyordu değil mi ya?
Hayır. Kwrmm is life. Live. Living.
Tamam. Bu.
Lan love ne?
Only you.
<laughs>
Arkadaşlar sanki hiç bilmiyor. Neyse, yeah boy. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Videoya like atmayı, kanalımıza ise abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.